Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, on on altı Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Venüs, gezegeniniz Venüs İkizler Burcu'nda ilerliyor. Mars Aslan Burcu, Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Merkür de Aslan Burcu'nda ilerliyor. Evet, e, haritanızın genel anlamda e, sosyal evleri biraz daha hareketli bu dönemde. E, siz de daha dışa dönük etkiler altındasınız. İşiniz, kariyerinizle ilgili daha fazla e, konular, e, iş, mesleki anlamda eğitimler, seyahatler, toplantılar, görüşmeler artabilir. E, ve bu hafta da yine seyahat etme fırsatıyla daha fazla karşılaşabileceğinizi söyleyebiliriz. Aslan Burcu'ndaki Merkür'ün burcunuzdaki Jüpiter'le güzel bir e, açısı var. Sosyal faaliyetler, ta-, davetler olabilir, düğün törenleri, nişan törenleri, partiler olabilir. E, bu tarz etkinliklere bol bol katılabilirsiniz. Özellikle ayın Kova burcu geçişi pazartesi ve çarşamba arası sosyal hareketliliği biraz daha arttırabilecek gibi görünüyor. Tabii ki bunun yanı sıra kalbinizi çarptıracak flörtler, aşkla ilgili konular, romantizmle ilgili fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Evet, Perşembe ve Cuma günü Ay Balık burcunda olacak. Ee, bu günlerde e, biraz daha iş ve meslekle ilgili konular öne çıkarken özellikle günlük hayatınızda detay gerektiren konular ve yakın çevrenizdeki özellikle akraba ve aile ilişkileriyle ilgili faaliyetler de yine ön planda olabilir. Hafta sonu Ay Koç'ta e, ilişkilerinizde daha hareketli bir gün. Çünkü Ay Koç'tan geçerken gerek Venüs'le gerek Merkür'le daha olumlu açılar yapacak. E, Mars'la bir sert e, açısı olabilir. Bu da e, özellikle aile içi ilişkilere biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Örneğin daha çok hani kadın figürlerle ilişkiler, bu anneyle ilişkiler e, veya işte aile içerisindeki ebeveynlerle ilişkilerde zaman zaman biraz pürüz ve gerilim olabilir. Yani isteklerde, beklentilerde bazı çatışmalar olabilir. Ancak Merkür'ün ve Venüs'ün pozisyonu sizin için çok faydalı, çok yararlı. E, bu da özellikle eş ve partnerle ilişkilerinizin daha keyifli olabileceğini, daha destekleyici olabileceğini işaret ediyor. Yalnızsanız tabii ki güzel tekliflerle karşılaşabilirsiniz ama birlikteliğiniz varsa bu da ilişkinizin bu hafta, hafta sonu özellikle sizi daha fazla mutlu edebileceğinin işaretçisi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.